Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl hileli döner oyunu indirilir. Arkadaşlar hep ben, bu da benim nesil, herkes oynuyor bunu. Arkadaşlar nasıl indirilir? Arkadaşlar geçmeden önce arkadaşlar ilk önce kanalıma abone olun. Sonra bir like atın, yeterlidir arkadaşlar. Hemen arkadaşlar geçişine geçelim. İlk önce Google'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya APK döner efsanesi yazıyoruz. Burada döner efsanesi, durun ben bir çizeyim bunu.
AKP
İşte buradaki olanına basıyoruz arkadaşlar. Durun ben, aha durun. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar aşağıya gidiyoruz. Geldik. Buraya basıyoruz. Oyuna devam. Sonra aşağıya yine. Sonra burayı basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar, durun ben bunu kapatayım. Heh. Bakın burada da arkadaşlar sınırsız para var. Yani istediğinizi alabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar bakın bunlar bayağı pahalıydı. Bu 3000 4000'di. Sonra bu oyunda 50 TL olmuş. Eskiden 50 TL. Şimdi bakın buraya basıyoruz. Bu resime değil. Bakın arkadaşlar. Durun ben bunu sileyim. Şuradakine. Shawarma Legend. Buraya basıyoruz. Durun. Bastık. Sonra burada APK indir size bir saniye veriyor. APK indir dediğinde lütfen bekleyin, bir şey geliyor. Arkadaşlar sizde döner oyunu yüklü ise size öneriyorum. Oyunu silip bunu indirin. Çünkü oyunu silmeden olmuyor arkadaşlar. Paket geçersiz oluyor. APK dosyasını indirin diyorsunuz. Sonra bak buradaki çarpıya basıyorsunuz. Durun saniye. Sonra buraya basıyorsunuz. Durun. Buraya arkadaşlar. Buraya 3 noktaya. Sonra 3 noktaya bastığımızda burada indir diyor. Bakın.
Burada. Bakın indir. Burada yazıyor. Ben de Fransa olarak yazılmış. İndire bastık. Sonra buraya basıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya bastığımızda tekrar indir. Ben de yüklü olduğu için yine de indiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakalım oyun nasıl? Eğer ben oynuyorum. Beğendiğimde size yorumlara deyin. Yorumlara yazın. Arkadaşlar şu an bende yüklü olduğu için hemen arkadaşlar yine oynayacağım. Aa, burada. Yükleye basıyorsunuz arkadaşlar. Yükleye bastığımızda indiriliyor diyor. İşte indirildi. Sonra arkadaşlar oyunumuza bir girelim. Aha geldi. Tamam. Şimdi girdik. Hile, bakın burada hile aktif edildi. İyi oyunlar diyor. İşte bakın sınırsız para var yani.
Shawarma, shawarma, oh shawarma.
Bakın yani şey ile İngilizce.
Life's better with you.
Onun için ben şey yapamadım. İngilizce oyun İngilizce.
No need for drama.
Buradan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
From shawarma legend.
Bir bakayım buradan yapabiliyormuşuz. Aa, yapabiliyormuşuz.
Türkçe konuşalım.
Hadi Türkçe konuşalım. Geldik arkadaşlar.
Shawarma, shawarma, oh shawarma.
Ama hala böyle. Şarkı hep böyle.
Life's better with you.
Şimdilik. Arkadaşlar oyuna girdik. Beğendiyseniz bakın buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Beğendiyseniz arkadaşlar mutlaka abone olun, like atın. Lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Bir abone yeterli. Zaten sadece bir abonem var. 50 abone yaptığımızda canlı yayın açacağım arkadaşlar. Şimdilik bakın.
Bu mavi kırık duvarı.
Duvarlar daha böyle.
Duvarın Aha, aha. Şimdi duvar güzel görünüyor ve fiyatlar da harika.
Aa, burada bakın, sınırsız paramız var. Bakın burada. Sınırsız para. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İnşallah sınava girdiğimizde 100 alırsınız. Görüşürüz. Bay bay.